Evet arkadaşlar, canavar kapışmamız devam ediyor. Part üçteyiz. Birisi e, golem ve Zoglin istemiş. Biz de yirmi Zoglin, beş golem. Şimdi onları kapıştıracağız. Bakalım kim kazanacak. Evet arkadaşlar, üçten geriye sayıyorum ve kapıları açıyorum. üç iki bir sal saldır. Bir dakika bekleyin, sakin olun. Sakin olun. Arkadaşlar kapıları açamadım, saldırın. Bakalım kim kazanacak. İn aşağı, in aşağı. Oo arkadaşlar, golemler belalarını verdi. Arkadaşlar bakın. Golemler çok dayanıklı arkadaşlar. Bakın hepsini havaya uçuruyor bakın. Zoglin bir tane kaldı. Bir tanesi burada. Onu da saymayalım. Ve kazanan golemler. Bakın arkadaşlar. Hepsi çok güçlü. Arkadaşlar sıradaki kapışmamız sizce ne olsun? Yorumlara yazın. Görüşürüz.